Altına dikkat edin. Basmayın arkadaşlar.
Ah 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 tamam.
Şerbeti bir şey alacağım.
Pisi.
Kimin şerbeti o?
Şeye gideceğiz.
Şeyi vereceksin sultana.
Deli Demir'le şey orada.
O ikisinde bize ait bir şey var.
Neydi o kızın adı?
Ha,
Halime. Deli Demir'le Halime Han'da.
Kimseye zarar gelsin istemeyiz.
Hmm,
Hele ki karın ve kızın bizim elimizdeyken.
İyi öldü mü unutacaklar herhalde.
Ne yaptı Doğancan öyle?
Kayıp Batan'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayız. Ben Doğancan. Bugün bir duyuru tarzında bir videoyla karşınızdayız. Görmüşsünüzdür zaten <laughs> videonun o ilk 40 saniyesi. Şimdi öncelikle ondan bahsedelim. Küçük küçük böyle küçük ufacık bir misafirimiz var. Evet. Yeni kedi dayımlar almış, yani kuzenim. Bakalım. Bunun artık videoları gelebilir. Şimdi ilk olarak neden böyle vlog tarzı bir şey çekiyorum? Çünkü bilgisayarda dosya boyutu biraz daha büyük oluyor ve tam açıklamak istiyorum neler yaptığımı. Öncelikle şu gözlüğü çıkarayım ben. Şimdi ilk olarak neden video gelmiyor? Bunu hemen açıklayalım. Video gelmemesinin ilk sebebi arkadaşlar, bilgisayarda render yapamıyorum. Render olmuyor. Geliyor, yükleniyor, bayağı güzel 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 yükleniyor. Ama ondan sonra kapatıyor kendini. Reset atıyor bilgisayar. Ondan sonra tekrar açılıyor. Her şey gitmiş. O yüzden hani bayağı sıkıntı yaratıyor. Render yapamıyorum. Şimdi bilgisayarı hani bugün 30'u ayın. Evet, yarın yılbaşı. Bugün ayın 30'u. O yüzden yani hani 15 tatilde de az kaldı. Sınavlarımın başlayacak, bitecek onlar da. O yüzden bilgisayarı formata götürürsem eğer, kasa da gelir büyük bir ihtimalle o zamana kadar buraya. Videolara devam edebiliriz. Ama tam net değil. Onu şimdiden söyleyeyim. Bu videodan ne kadar sonra video gelecek, ne kadar video sonra video gelmeyecek. Ama siz hani her hafta ne bileyim 3 günde bir, 2 günde bir kanala bakmayı unutmayın. Çünkü aktiflik düşebilir böyle olunca. Hani 3 aydır neredeyse hiç video yok. Yorumlara falan cevap veriyorum ama <clears throat> yine de video yok. Bir diğer konum ise yeni seriler. Yeni seri olarak ilk başta Modlu Survival serisi düşünüyorum ama siz ne dersiniz bilmiyorum. Hani 78 mod civarı bir modlu olacak. Teknik, hafif böyle eğlenceli gibi.
Hafif bitkilerle ilgili falan, botanya gibi. Öyle bir seri düşünüyorum. Şimdilik FPS alıyorum bayağı güzel bir şekilde. Bakalım siz de yorumlarla belirtirsiniz. Bir diğer şey de neydi o? Yeni oyun serileri. Şimdi yeni oyun aldım ben. İşte Steam'e indirimler var zaten, yılbaşı indirimleri biliyorsunuz. O konuya da geleceğim birazdan. CSGO aldım. Golf Simulator aldım. Spore aldım. Euro Truck Simulator 2 aldım. Öyle oyunlar aldım. Bilmiyorum, Spore'u şimdilik oynuyorum. Güzel oyun. Bir kendim alışayım ona. Ondan sonra biraz bilgilendikten sonra onda videoları gelecek yani. İsterseniz siz de Golf Simulator da gelir. Ne bileyim, FPS alabilirsem tabii videoda. O da ayrı bir konu. Zaten CSGO gelemez büyük ihtimalle. 30 FPS alıyorum. 30. 3. 3, bakın şu 3 ve 0. 3, 0, 3, 0, 3, 0, 3, 0. 30 nedir ya? Her neyse, yılbaşı indirimlerine gelecek olursak kanalımız 100 abonenin üzerinde. Hazır indirimler var. İndirim, indirim, indirim. İndirimler olduğu için çekiliş yapmayı düşünüyorum. Hani ya CS veririm şu an indirimdeyken, ya ne bileyim böyle popüler oyunlardan başka neler var. Pek fikrim de yok ama fiyatı böyle mümkünse <laughs> 30 liraya geçmeyen çekilişler ya da 40 liralık oyunlar falan. Ya da mesela 5 liralık 20 tane oyun atıyorum. Ben 20 liralıkmışım. Mesela 5 liralık 4 tane oyun 4 kişiye tarzında şeyler de yapabilirim. Başka. Aynen, çekiliş olacak. Bir diğer konu, bir dakika ben. Şunu bir cebimden düşmediyse kağıt. Şimdi tamam. Ondan bahsettiğim. Aşağıda kağıt var. Videoda bahsedeceğim konular diye. Evet, yeni oyunlar. Çekiliş. Yorumlarda istediğiniz oyunları belirtirseniz ya ben ona göre bir duyuru videosu daha çekerim tekrardan. Şimdi fazla uzatmıyorum çünkü 2 dakika daha çekebilirim video şu an. Öyle yani, video gelememe sebebi bu. Elimde yedek 8 tane video olmasına rağmen video çekemiyorum. Bir dakika, hemen geliyorum. Evet, geri geldim. Çok saçım oynadım, lanet olsun. Öyle yani. Görüntü biraz aslında o kadar kötü değil görüntü ya. Güzel güzel. Güzel. Şimdi ben gidiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın sakın. Yorum atın. Yorum. Yorum istiyorum. Şimdi işte yorumlarda belirtin. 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 Bir de şey, ne onun adı? Korku oyunları serisi çekelim mi? Facecam'le. Laptop'un facecam'i var. Olmadı ben de bir tane biraz biriktirirsem para.
Bir facecam alırım. Outlast, Slenderman, Five Nights at Freddy, Silent Hills, ondan sonra PT Hills gibi yeni oyunlar çıkıyor mesela PT Hills gibi. Onun gibi korku oyunları serilerine başlayabilirim. Her neyse, izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hoşçakalın.